Bana bakın, bu memlekette bizden salağı bulunmaz.
Ne oldu gene?
Ne olacak şu halimize bak. Neymiş? Maden mühendisiymişiz. Ameleden farkımız yok. Aradığımızda bir bok olsa, bakır. Hiç değilse altın filan olsa bir miktar tırtıklar zengin olurduk. Allah'ın dağında bakır bulacağız da ne olacak? Bir halt mı olacak?
Bulacağız ne demek, bulduk bile!
İyi ya, kın ayak!
Yürü be!
Ayı! Sürü yiyor! Canavar! İmdat! İmdat! Canavar sürümü yedi!
Ne oluyor?
Şuraya bakın!
İmdat!
Ne bu hal? Ne oldu sana arkadaş?
Canavar! Canavarı gördüm. İnsan desem değil, hayvan desem değil, ayı desem değil, şeytan desem o da değil.
Ne peki?
Canavar ayıya da benziydi, insana da benziydi, şeytana da benziydi, her bir şeye benziydi. Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir canavar. Neye uğradığımı şaşırdım. Az daha öldürecekti beni. Gitti, gitti, sürüm gitti, telef oldu. Oy ben ne diyeceğim köylüye? Hele bir görsen muhterem mi? Bu senin bildiğin kimi şeytan değil, insan değil, ayı değil, canavar, vallahi canavar!
Kapa çeneni be! Dır dır ötüp durma! Hadi gayrı ağalar, sallanmayalım! Gidip sürüyü kurtaralım, herkes silahını kapsın! Ne duruyorsunuz hadi be, durmayın! Davranın!
Ne oldu acaba? Ölmüş mü?
Yaşıyor. Ersun içeriden ecza dolabını getir.
Hemen şimdi. Anne!
Ne oldu buna? Ne gördü acaba içeride?
O ne? Burada! Çabuk yetişin! Dikkat! Hepimiz birden çullanalım.
Şuraya bakın! Donumu da çalmış. Balımı çaldığı yetişmiyormuş gibi. Yahu ateş etmeyin demedik mi? Allah'ın ayısını insan sanarlar da mapusa düşersin.
Dikkat iniyor! Yakalamaya çalışalım.
Kaçırmayın, kaçırmayın hele! Getirin! Ağır atın, ağır! Getir, getir! Atın!
Hiç kimse yaklaş... Hiç kimse yaklaşmasın! Saldırır, parçalar!
Bu mu lan canavar?
O da senin benim gibi bir insan. Jandarmaya haber gönderdin mi?
Haber gönderdim, neredeyse gelirler.
İyi, iyi.
Bana bak İbrahim'a!
Ne var?
Hatırlıyor musun? Hüsmen'in gelini Hatice'yi ayı kaçırmıştı.
Hatırlamaz olur muyum? Hem de kucağında bebeğiyle.
He ya, bebeğinle.
Fıkara Hatice'nin ölüsünü günler sonra bulduydu candırmalar.
Peki İbrahim, bebe ne oldu bebe?
Ana, ne olacak oğlum, yiyivermiştir ayı.
Dellenme lan, olur mu öyle şey? Hiç ayı kısmı insan eti yer mi?
Ana, doğru diyorsun lan Recep. Ben bak, bak ben ne diyorum. İster misin Hatice kızın bebesi?
Ee?
Şuncağız oluversin, ha?
Olmayacak şey değil ha.
Bak, olmayacak şey değil ya, o besbelli o. Ayı büyütmüş de böyle olmuş, ayı gibi. Hatice gelinin bebesi o.
Yazıyor, yazıyor, Toros Dağları'nda ayıların büyüttüğü bir insan yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor! Dağlarda tutulan yaratığı yazıyor! İnsan mı hayvan mı yazıyor? Yaratığı yazıyor!
Bu haftanın en ilginç olayı. Toros Dağları'nda ayıların büyüttüğü ayı kuvvetinde bir insan yakalanmıştır. Bir gazetenin açtığı müsabakada bu ilginç yaratığa isim aranıyor.
Şimdi ona Hanzo deniyor. Hanzo bu ayın en ilginç olayı oldu. Ne politika, ne pahalılık halkımızı Hanzo kadar ilgilendirmiyor.
Hanzo geliyor, Hanzo geliyor. Hanzo'nun İstanbul'a geleceğini yazıyor, yazıyor, Hanzo'yu yazıyor.
İşte sayın seyirciler, şu anda Hanzo'yu getiren kamyon uzaktan göründü.
İşte Hanzo geliyor!
Nerede?